Evet, şimdi tavuklarımızı marine ediyoruz.
Tuz attık, toz şeker attık, az da su koyduk, biraz da mıncıkladık. Şimdi onlar kenarda bekliyor. Yanımızdaki Tsubasa da görmüş olduğunuz gibi e, çöp şişlerinden kendine sushi yemek için hazırlık yap.
Hayır bak, bunun arasından ne buldum?
Bir de o çubuğunla buldun. İyi buldun vallahi billahi. Nasıl tutuyorsun sen onu öyle?
Aç ağzını aç. Ha, işte bu kadar.
Aa, öyle, aa, hele iki. Az dur bakayım ben tutabilecek miyim onu? Bu arada çorbamız kaynıyor. Az önce köpürdü, unumuzu kenara aldık.
Hafif taştı yalnız o.
Köpürdü, ocağın içi süt oldu, şey, su oldu zaten. Süt helvamızın unu güzel kavruldu, helva kıvamı.
Tahin pekmez gibi oldu.
O soğuyacak.
Bu süt kaynayacak. Daha ceviz yemeyeyim, yok.
O, onu karıştırıyorum hemen.
Çubuğu merak et.
Öyle değil, ikisini yan yana koy şöyle.
Kadir, hamur yoğurmamız lazım.
Hemen
O biberleri e, tavuğumuzu doğradık. Biberlerimizi doğrayacağız. Kestaneleri haşlamak için hemen ben bir tava çıkarıyorum.
Konyalı adamın eline çubuğu verirsen hmm. anında sana kaşık çalar gibi tutar.
Teşekkürler, buyurun.
Teşekkür ederim. Yani ancak na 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 yürü yavrum yürü, fistanına sürü. Şimdi de geçti buradan tok yolunun biri. Siz eğer Konyalıların eline crispy, neydi bu çubuğun adı?
Chopstick.
Çöp stick verirseniz o da çöp stikler. Bu iş bana göre değil, teşekkür ederim. Ondan yiyeceğime elimle atar ağzıma koyarım daha iyi. Şimdi o kaynadı, neyin hamurunu yoğuruyoruz biz?
Makarna. Fettuccine makarnayı kendi el açması.
Aa bir şey diyeceğim, fettuccine biz mi açacağız?
Evet, biz açacağız.
Ben paket alacaksın sandım.
Biz emek.
Hu hu! Bence herkes öyle sandı çünkü hiç kimse makarnayı sen mi yapacaksın demedi. Şimdi bunda ne var? Bu kaynattığında?
Onda bir bardak sütle bir bardak şeker var.
Peki benim anlamadığım, yumurtayı, şekeri, sütü aynı tencerede kaynatsak da.
Ee, Kadir, bunun böyle olması gerekiyor. Yani aşamalı. Nasıl söyleyeyim sana?
Yani böyle olsa ne olur? Şimdi ben bunu hiç bilmesem önce unu kavururum. Üstüne yumurtalı şekerli sütü korum, pişiririm. O zaman olmaz ama değil mi?
Yok, olmaz. Bu şekilde olması gerekiyor. Şimdi bu unlu karışımı ekleyeceğim ben. Ocağa alacağız.
Kaynatacağız. Sonra döküp fırına mı vereceğiz?
Ama şöyle bir sorun var. Kestanelerimiz haşlanmadı daha.
Kestaneleri kırıp içine mi atacağız?
Kestaneler haşlandıktan sonra onları çok küçük parçalara ayıracağım.
Tam muhallebinin kaynadığı zaman içine mi atacağız?
Aha. Evet evet, o esnada içine atacağız.
O zaman bunu en son mu kaynatalım? Kestane kaynatalım.
Bunu bir köşeye alalım şimdi. Biz hamuru yoğuralım.
Tamam evet, tam yine bunu bunu da bunu da şimdi kenara alıyoruz. Şimdi artık hamuru yoğurabiliriz. Hadi bakalım.
Evet, yumurtaları ortaya kırdık. İlk şunları çırpayım elimle.
Dört tane yumurtamızı kırdık. Unumuzu koyduk. Tuz attım mı? Emre bu piyazlık soğanlar, biberler ne olacak doğrattın bana?
Onlar tavuk. Tavuk için kullanılacak.
Bak şimdi. Senin şefliğini biz burada göremeyiz.
Şimdi bu sirke kaynaya kaynaya öyle de kötü kokuyor ki. Öldürdü beni burada. Bu süt helvasının altını yaksam da ben bir yandan bunu karıştırsam.
Yavaş yavaş yak sen. Ya, şimdi yak. Bunları hemen ekleyeceğim zaten. Pek fazla eklemeyeceğim.
Bana bir çakmak lazım. Çakmak çakma geldik, kına yakmaya geldik. Ayşe teyze ağlama, kızın almaya geldik. Bahçenizde gül var mı? Gül dibinde yer var mı? Bu ocak niye yanmıyor? Evet, Bursa'mızın meşhur süt helvasının altını yaktık. Bursa'nın ufak tefek taşları, Bursa'nın ufak tefek taşları keman olmuş.
Keman olmuş.
O yarimin kaşları keman olmuş.
O yarim. Evet.
O yarimin kaşları tererem.
Şimdi tamam.
Evet, süt helvamıza kestaneleri kattık.
Çorbayı hemen
Ben bunu karıştırıyorum. Tamam. Bu tereyağını için.
terbiyesini vereceğim hemen onun.
Tamam.
Koyulaşınca vanilya ekleyeceğiz.
Tamam.
Hı hı.
Gözünü seveyim, şunları falan bir an önce kavuralım.
Sirkemiz hazır. Hemen ben pirinci de koyuyorum. Bekleyemedim. Sushi'nin pirincini pişirmeye koyuyorum hemen. Şimdi bu yeter.
Haşlayacağız yani.
Bunu alıyorum.
İstersen küçük tüpümüz var bak ayrıyetten.
Kemik sos. Var mı?
Var.
Çok iyi olur.
Küçük tüp.
Küçük tüpte suşi pirinci pişiren de ilk siz olacaksınız herhalde.
Zaten kısık ateşte pişmesi gerekiyor. Dış ses.
Ha, küçük tüpte sushi. <laughs>
Japonlar görse bayılırlar eminim bu muhteşem buluşa.
Hemen kaldırayım.
Biz böyle yazın falan pikniğe gittiğimizde Belgrad'a muhakkak anneannem bize bir düdüklüde sushi yap.
Anneannene suşiler yakışır Kadir'cim.
Ha, karıştır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.